Bizde bir U F O var. Bozuk. Ee, şimdi onu tamir edecek usta. Gümüşhaneli. Adı Mesut.
Neyle tamir, neyle tamir ediyoruz?
Neyle? Ee, bakır.
Ne bakır teli?
He, bakır değil. Normal. Bağlama tel. Demiri bağlıyoruz ya kardeşlerim.
Hı.
Onunla U F O'yu çalıştıracağız. Bakın şimdi patlayacak amına koydum ortalık. <laughs> Görüyorsunuz. Terbiyesiz.
Hayır ne? Ah dur abi kendime kardeşler bakalacaktım amına koyayım.
Amına koyayım.
Alsana öncünü amına koyayım.
Ayaklarını siliyor. Bu kadar pislik bir adam gördünüz mü? Trabzonlu işte daha böyleleri oluyor. Böyle ara sıra kırık çıkıyor.
Siliyorsun.
<laughs>
Evet.
Bunlar dikli ha telli. Fakir adamı zamana koyayım, şantiyede çalışıyor.
Bağlamayı yaparız.
Bağlama yaptı. Ne kaldı? Sokması kaldı. He.
Yayı lambanın içine sokacağız. Fişe de takacağız.
Ondan sonra patlama olacak.
Ondan sonra ya buradaki sigorta atacak ya aşağıdaki ana sigorta atacak.
Evet gençler, şantiyenin amına koyacağız şimdi. Bütün elektrikleri yok edeceğiz.
Maç bitti mi lan?
Trabzonspor'un maçı bitti.
Tamam.
Yendi mi?
Sikiyorsa bitmesin.
Maç, maç, bit, maç bittiyse sıkıntı yok.
Yendi mi Trabzon?
Elektrik gitse de birazdan elimizde lambalar,
<laughs>
pensemiz var. Tornavidaya gerek yok.
Yani usta da var, sorun yok.
He, yaptığımızı, yıktığımızı yaparız bir daha. Yapmadığımız iş mi yani?
Yani.
Evet. Şantiye var amına koyayım beş on senelik hep eski tesisat. Bir çakmak vursan hepsi yanacak amına koyayım.
Beni durdurun.
Ne oluyor ya?
<laughs> Beni durdurun.
O sapı çek, beni çekme, o sapı çek.
Allah.
Ha.
Az bak, az bak. Abi böyle sapıkları işte Türkiye'de barındırıyoruz işte. Bak, bak.
<laughs> Biri de
Ah yavrum bak.
Önlü arkalı.
Bak hasretmiş bak. Ay.
biri, biri de sen.
Şimdi ben kendi fotoğrafımı niye göstermiyorum gençler? Çünkü ben aralarında en temiz çocuk, en kal- en kalpli çocuğum.
Bak bak buna bak buna. Buna bak.
Çoklu. Toplu grup.
En iyi kalpli çocuğum.
Aman ne koyayım.
Yaklaştır az.
Dur.
Ha yavrum, görüyorsunuz gençler. Artı on sekiz her zaman.
on yedi olmaz ha. on sekiz. on yedi buçuk yok.
Usta bağla, bırak şunu yayları.
Abi. Temiz yapalım ki patlama temiz olsun.
<laughs> Amına koyayım, ha babam sınıfı gibi hiç kapı pencere kalmayacak burada he. Evet, sokma işlemi başlıyor.
Ya dur, öbür tarafı da var bu bezin.
Bak gördüğünüz gibi bildiğin tel amına koyayım. Bağlama tel.
Demir değil oğlum. Lütfen.
Demir tel. Abi bağla işte amına koyayım demire.
Hemen temire bağladığını ben ucağa bağlayacağım.
Bakalım şimdi nasıl bir patlama olacak, çok merakla bekliyoruz.
Yanarsa
Fazla merak iyi değildir kocuğum benim.
sıkıntı yok. Ama yanmazsa demek ki yanmadı demek.
Kötümü mü çekiyorsun amına?
Ama zannetmiyorum yanacağını, sigorta atacak.
Bakalım nasıl bir şey olacak. Yanma ihtimali olmaz bence ya. Telin, tel kopmaz yani yanarak.
Tel kopma kopmaz.
Ama amına korşa ana şantının. Yakarsa ne bok yiyeceğiz?
Niye?
Zaten tesisat eski.
Oğlum onda şey var. Ne diyorlar ona? Atıyor hemen.
Şey mi? Şanter mi?
Hı, şartel var da bir şey, başka bir şey diyorlar ya.
Atmasın daha yiyorsa amına koyayım. Usta dışarıda bir ya şey var. Rüzgar.
Rüzgar felaket ya. Dondum ama hemen yine indim aşağıya.
Görüyorsunuz gençler, rüzgar çok var. Trabzon'dayız. Aralık ayındayız. Normal tabi. Ama yağmur yok amına koyayım. Yağmur yok. Sikimin yerinde eve gitsem yağmur yağar. İşte yağmur yok. O yüzden öyle geçinip duruyor şimdi, bakalım ne olacak. Evet, bağlama işlemini görüyorsunuz. İzleyin.
Ama ama denemeyin.
Mutlaka denemeyin. Yoksa babanız siker sizi. Evin tesisatının amına korsunuz. Amına bak. Amına koyayım. Gazeteyi sikecek neredeyse.
Anahtar verdin mi Hayati'ye? Ne dedi?
Ah şu nerede diye. Sana ne amına koyayım.
Soktu. Sokma işlemi gerçekleştir. Şimdi lambaya sokacağız. <clears throat> Dikkatinizi çekin. Lambada götü kırık. Onu söyleyeyim yani. İşte lamba bildiğin floresan mıdır ne sikimse. Evet, başarılı bir şekilde girdi lamba.
Bak metrede geçiyor.
Şimdi birazdan patlamaya hepiniz şahit olacaksınız. Bakalım ne sikim bir patlama olacak.
Kaçın?
Patlama olmazsa yapın amına koyayım. Baktım patlama oldu, kaçın.
Neyse.
Fişe takayım mı?
Tak bak da burada patronayım ben. Yavaş yavaş. Direkt elektrik elimde.
Onun götü çıktı.
Götürmek ya. Onun birazdan başından çıkar.
Başı çıktı bak onun. Girmiyor bak. Onu sokla. Başı çıktı bak, başı kırılacak.
Ben bile uzak dur ha.
Ver bakayım kablonun kafasını.
Ucunda var patlar. <laughs> Yorganla sarayım üstüme.
Camlar fırlamasın.
Oh. Dayı saraydan. Bum.
Derecesini kız. Patlamasın amını sikti.
Evet gençler.
Yaklaşalım.
İcadımız hazır. Kaç, kaç, kaç. Onu bize çevireceksin, onu bize.
Dur sen dur.
Evet gençler, iyi izleyin. Bak şimdi nasıl patlıyor. Bu amına koydum.
Açık mı?
Aç şunun derecesini de bir patlama izleyelim.
Sigorta atacak. Yapacak.
Bum. <laughs> Çalışmıyor.
Azıcık heyecanlı oluyor. Açmadım ki.
Açsana.
Aha da patladı.
Dur. Tık edecek bir kere. Zaten şimdi çarpları şartıyla atacak.
Atmaz.
İnşallah.
Atar.
İnşallah yanar.
Ne aslında burada?
Son ver, son.
Abi.
Dedi.
Yansa bok ya.
Elektrik geldi ki amına koyduğum
Amına kodum yanma.
Valla.
Aç tabi, tamamen aç.
Tamam.
Ha o tarafa çevir. Ha çevir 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 çevir.
Öyle kal.
Tamam şimdi tak.
Baksana. Kaç, kaçıncı dişte atıyormuş? Bakalım. Şu bir, şu iki, şu üç, dört, beş, altı. Şimdi bir bir sayıyorum, tamam mı?
Say. Bir.
Hadi. Bir. Aha ikinci diş.
İki.
Aha üçüncü diş. Aha dördüncü diş. Aha beşinci diş.
Patlayacak ha.
E son sigorta atacak. Eminim.
Yasin suratını koy.
Bir şey olmaz.
Son, son diş.
At.
Atayım mı?
Aç.
Aç da abi ya.
Aç aç.
<laughs> Sigortanın amına koyduk. <laughs> Uhu.
Gel gel sigorta kaldıralım gel.
Görüyor daha son oğlum kend...
O, o biz bizden çıkar.
Oğlum millet televizyon izliyordu lan.
Ulan buradan attı buradan. Buradan attı. Ha buraya gel lan.
Evet gördüğünüz gibi
Ha.
Vay amına koyayım.
sigortayı açtık.
Yemeyin.
Yediremedik.
Bir daha aç bakayım. Bir daha patlayacak.
Diğerini yap, diğerini yap şimdi.
Aynen.
Diğerini yap da patlatsın.
Kapatıyorum. Videoyu sonlandırıyorum gençler. Gördüğünüz gibi.